Open Gym'le personal training'i ayırdık. Hala da evet karşımıza çıkıyor yani böyle ne yani ilgilenmeyecek misiniz burada benimle diye. Ya ilgileniyoruz, ilgilenmiyor değiliz ama ne var? Bu ikisi arasında bir ayrım var ve bunun bir bedeli var diye açıklıyoruz güzelce. Yavaş yavaş oturmaya başladı ama gerçekten Open Gym hizmetinde antrenör hizmetini detaylı bir şekilde vermeye çalışırsanız, bak vermeye çalışmış olan bir insan, vermeye çalışmış değil, vermiş bir insan olarak söylüyorum bunu. İnanılmaz bir tükenmişliğe sebep oluyor bu durum. Bitiyorsunuz yani bir noktadan sonra. Benim asıl niyetim şuydu bunu yaparken. Ben diyordum ki buraya gelen her üyeyi ben eğer bu hizmeti verir, programına, beslenmesine, hareketine kadar ilgilenirsem ve çalışanlarımı da bu şekilde ilgilendirirsem kulüp havası yaratalım. Biraz ütopikmiş, biraz hayalperestmiş. Ne oldu biliyor musunuz? O uğraştığımız, didindiğimiz Open Gym parasına özel dersler verdiğimiz insanlar şunu düşündüler. Bu zaten bunun görevi, sike sike verecek. Sike sike yapacak dediler.